Kesin kendimizle savaşacağız. Başka çare.
Kanka burayı ayrı bir bölüm olarak yükleyeceğim. Dünyanın sonu diye.
Tamam, aynen.
Aslında dünyanın sonu diye yükleyeceğim var da.
Final.
Aha.
Kanka. Kesin biz. Kesin.
Kanka ben bu karakteri değiştirsem miydim ya?
Hayır hayır, devam et.
<laughs> Benim bir tane vardı ya kanka.
Zaman geldiği zaman ben size sinyal vereceğim diyor. Hazırız, hazırız, hazırız. Oh. Ne yapacağımızı biliyoruz.
Abi klasik ya, klasik ya.
Devam et, devam et, devam et.
Sen buna karşı nasıl ölebiliyorsun <laughs> abi? Bir şeyler yapmaya çalıştı kanka.
<laughs> Salak oğlum bu.
Kaçıyor. He buraya geldi. Oo dur. Dur.
Hayır, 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 hayır gitme. Hayır ya. Hayır.
Hayır. Aha ama bir daha geldik. Üf. Grimnir.
Oğlum
Karanlık Lord. Şimdi gel bebeğim. Kankam dur.
hep senin yüzünden lan.
Tutuyorum kankam. Uçurdu beni bu. Ah.
Yemiyor, donma yemiyor.
İki ayrı büyücü geldi buraya.
Ne atacağını biliyorsun. Oh, kanka yok oldum. Kanka kanka.
Kankam tamam.
Adam elektrik atıyor. Adam elektrik atıyor. Kanka beni kaldıracak mı? Sağ ol canım.
Kankam buz yapsam bunu.
Yemiyor, yemiyor.
Yemiyor mu?
Ona...
Ne demek yemiyor ya?
Evet evet.
Yiyor kankam bak al yedi. Kankam stunlıyorum ben. Karanlık Lord'u buza çevirdik.
Allah.
Kışkırtma challenge.
Abi ne yapıyor?
Future Vlad'a bak. This is signal diyor kanka. Bu sinyaldi diyor. <laughs> Hareketi gördüm.
Yes.
Kanka bir daha canı doldu bunun.
Köpek gibi vur vur vur. Vur PKK'lı büyücüye meydan daya.
Kanka öl artık. Tam canı buraya geliyor gene sinyal verdi bak.
<laughs>
Kanka bir şey yapmamız lazım. Kılıçla vur.
Allah.
Yoksa bir dakika dur.
Kanka düştüm kanka.
Kanka bir dakika, anladım galiba, dur. Corporealize diye bir skill gelmiş kanka bize.
Aa evet, onu diyordu. Uuu kanka bunu sen yaparsın. Ya da ben de denerim de.
Kadim büyücü Mustafa gidiyor. Atanın büyücüsü. Land of Wizards of. Land of Wizards Mustafa. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
De hadi.
Karanlık Lord dinlemeyiz. Hadi buraya gel.
Bekle.
Aa, kanka düştüm aşağı, çabuk kaldır.
Kanka Corporealize'ı çabuk yap. Corporealize'ı çabuk yap.
Kanka sinyal vermedi ki ama. Çabuk kaldır, çabuk.
Sen yap.
Kaldır çabuk lan. Kaldırsan yapacağım. Nasıl yapayım?
Dur yapamıyorum. Kaldıramıyorum. Çabuk. Çabuk Mustafa.
Atamıyorum. Bu mu? Yo. Skill'i attım. Kaldır kaldır.
Sinyal geliyor. Sinyal. Hazır ol. Bekle.
Hazır kanka skill.
Bekle.
Ya arkadakini uyandırdık kanka. Asatur geldi.
What the fuck is this?
İşte bu.
Bu ne oğlum? Baba full öfkeyle dolmuş.
Reis sinirli kanka.
Puppet'mış ama.
Puppet ne lan?
Şey. Kukla.
Aa, gay miymiş?
Oo, Midgard'ın nasıl sona erdiğini göstereceğim diyor. İlk olarak sizden başlıyorum.
Abi bir de bunda mı? Asatur'la kapışıyoruz bize. Şafak ne oluyor? Kafayı yiyeceğim en sonunda.
King of Yellow.
Yeter artık. Ama yeter. Ama bakın yeter diyorum.
Thunderbolt'un çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Varmış, varmış, varmış.
Kanka canını yeniliyor. Lan şerefsiz. Yenileme lan canını. Oh! O ne? Şafak ölüyordu. Şafak tek yiyordu az kalsın.
Sustur.
O zaman
Vur. Oo.
I think Magicka is a pretty cool guy. <laughs> Başarımın tadına bak.
Vortex. Daha ne yapalım oğlum?
Yay! Hareket <laughs>
Yay!
Zıplıyorlar ya. Bir dakika. Ne yapacağız abi şimdi? Yay! Bir tane. <laughs>
Bitmiyor.
Şöyle bir dakika, bitmeyecek mi cidden?
Bitiremiyoruz.
Yok, bitecektir lan. Aha. Dur lan, dur dur. Şafak.
Aa! Vortex at, Vortex, Vortex at.
Merak ettim kanka neymiş? Ah, ne oluyor oğlum? Kapının üstü. Heh. Buz. Buz. Woo! Aha. Void'in ultisi abi.
Gir, gir, gir. İçine.
Gir içine, gir gir.